Bugün gerçek kahramanların günü. on dört Mart Tıp Bayramı. Hayatını insanlığın hizmetine adayan tüm sağlık çalışanlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Dünyayı etkisi altına alan pandemiye karşı en ön safta mücadele eden binlerce sağlık emekçisi canı pahasına görevi başında. Bu kutsal görev için şehit olan kahramanlarımıza Yüce Allah'tan rahmet diliyor. Bu uğurda sağlığını kaybeden sağlık çalışanlarımıza ise bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Onlara gönül borcumuz var. Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a, ülkemizin tamamında milyonlarca kişiye umut ve mutluluk dağıtan bir nefes sıhhat için gecesini gündüzüne katan gerçek kahramanlarımız her türlü övgüyü fazlasıyla hak ediyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu düsturla büyük fedakarlıklarda bulunan, evinden ve ailesinden günlerce uzak kalan tüm sağlık çalışanlarımıza yürekten teşekkür ediyor ve bu vesileyle on dört Mart Tıp Bayramınızı yürekten kutluyorum. İyi ki varsınız. Daha güzel günlerde sizlerle buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.